Hani bu toprakların güzel bir türküsü var. Ünye'den çıktım başım selamet. Ceviz deresinde koptu kıyamet. Kadın kız kardeşim sana emanet. Ağla anam ağla, sen bana ağla. Çifte doktoru getir yaramı bağla. İşte o Cevizdere bu dere. Ve ağlıyoruz hep beraber, Cevizdere'ye ağlıyoruz. Ve yaralarımızı bağlayalım diye buradan vatandaşlar bize bu yaralarını göstermeye çağırdılar. Şimdi buradan ne olmuş? Bakın, Ordu Büyükşehir Belediyesi bu dereden izinsiz bir şekilde çakıl çıkarıp şu yukarıdaki konkosöre çıkarıyor. Burayı aylardır köylülerin şikayetine rağmen bu şekilde tahrip ediyor. Ayrıca hemen şöyle gösterelim. Orman alanını da tahrip ediyor. Yukarıda görüyorsunuz. Oradaki kayaları da patlatıyor. Şimdi yine hazırlık yapmışlar, patlatacaklar. Bunun da ormandan izni olup olmadığını bilmiyoruz. Çünkü sorulduğu zaman net cevaplar verilmiyor. Yani hem dere yatağı için hem de orman alanı için bir izin olup olmadığı bilinmiyor. Aslında sekiz kilometre yukarıda bir taş ocağı var. Daha önce kullanılan izinli taş ocağı. Ama bu taş ocağından artık getirmiyorlar. Çünkü sekiz kilometre çok herhalde masraflı oluyor insanlara. Ve yine bir şey yapıldığını öğrendik. Yine Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin Ünye'den ve diğer alanlardan vidanjörlerle çekilen kanalizasyon suyunu gelip yine Cevizdere'ye bocaladığını öğrendik. Şu yukarıdaki alandan aşağıya dereye salıyorlar. Yani hem Cevizdere'nin tabanını tahrip ediyorlar hem de şehirlerin atık kirli kanalizasyon sularını gelip Cevizdere'ye bocalıyorlar. Şimdi acaba bu türküyü yazanlar, bu anonim türküyü yazanlar bugün yazsalar acaba nasıl yazarlardı çok merak ediyorum.